Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gusion oynayacağım. Haydi bakalım. Kaybetsek de kaybetmesek de bu maçı atacağım. Çünkü günün ilk videosu bu.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nereye gidiyorum ben?
Hepsini ez ve geç.
Kafaya yedik. Yeni kostüm hakkındaki düşüncelerimi söylersem size şu.
Minyonlar doldu.
Ben çok beğenmedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın falan. Yok yok, fena değil.
Ufak bir aptallık hayatınıza mal olabilir.
Heh. Tamam, geri çekil. Sağ ol kanka. Bunu atmayacağım çarpıyı. Çünkü Akdeniz'e gideceğim. Akdeniz, Karadeniz, biz birbirimizi isteriz.
Bu işe burada bir son.
Neyse bunu çarpı atacağım, ne olur ne olmaz. Şöyle devam edelim. Yukarıda bir Tigreal'ın dayak yediğini gördüm. Allah, o Q neydi öyle? <laughs> Uyku sersemi bir sabah oynadığım için galiba böyle oldu. <laughs> Çok iyi Q be. İnşallah ısınırız. Gel bakalım sen şöyle. Gel gel gel. Red nasılsın kanka, iyi misin? Ben çok iyiyim, çok sağ ol. 4 olduk. Bir Balmond'da görünelim.
Hexli dükü mü? Ne sıkıcı bir isim ama.
Gel kanka. Sana gelirse içinden geçeceğim.
İşaretimle. Şimdi.
Oo, canım çok az. Hata mı ettim? Kanka devam et. Rahat oyna artık. Adam base attı. Rahat oyna. İşe yaramadı fazla ama. Bir yukarı ADC tarafını görünce. Saber midden kill almasın. Ne olur. Ne olur almasın. Geldim. Toplan. Ulti attı mı?
Yıkıl karşımda.
Aa, Q kaçırdık. Çok güzel gerçekten. Of. Şu Balmond hikayesi kötü oldu. Balmond'dan o kill almam lazımdı. Freya beni görmedi mi? Niye hala oraya devam etti? Zorlamadı. Gidip bir anda Balmond'la Freya dönseydi ben orayı çoktan almıştım.
Arkadaşın katledildi.
Abi ölmeyin. Gözünüzü seveyim, ölmeyin. Geldim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
İşaretimle.
Bir düşmanı katletti.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katletti.
Hadi evinde oyna. Bir tur hemen base atmamız lazım acilen.
Tamam.
Güzel. 2 kill aldık. Oyunu toparladık. Oraya güzel oynadık. Balmond'da oynayalım bir tur.
Teşekkürler.
Harika oyun.
Harika oyun.
Aa, cidden minyona mı tuttu o? Minyonun arkasına geçmiş. Gelirsen içinden geçerim yalnız. Neredesin sen? Neyse şuradaki ormana dönelim bir tur. Saber nerede? O tabii bir merak konusu. Şu mide bir gidelim. Ormanlardan da geri kalmayalım. Buff'ımızı alalım. Sonrasına bakarız. Şu kaşarette mi? Nerede lan çocuk?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Of of. Ben o kadar combo mombo her şeye uğraşalım. Anasını satayım. Adam gelsin düz ulti atsın kessin. Bu Saber'ı banlamak lazım ya. Cidden Saber lanet bir hero. Ben de aynı fikirde olanlar yorum atarsa sevinirim. Bir tur yukarı oynayalım. Yukarıdan kill kovalayacağız artık arkadaşlar.
Neden herkes insanları bir kalıba
Çünkü bu diğerlerini kesmemiz harbi zor.
Yıkıl karşımdan.
Kes şunları kes. Kes, devam et. Ulti. Ay ulti diyorum ya. W basamadım ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Freya da korkaksın Mahmut, başka yere git diyor. <laughs> Bu nasıl bir psycho oyun ya sabah sabah. Ama o canla da orada durmayın beyler ya. Tamam, Saber ultisi yok.
Ciğerlerim kan dökmek için can atıyor.
Nasıl durumdayız? Abi ADC çok kasmış, ben bunu niye görmedim? Acilen ADC'yi oynamamız lazım.
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Acilen. Gel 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 gel. Hemen şunları alalım. O ADC'yi bir iki defa düşürelim beyler. Böyle olmaz. Hatta şöyle ulti multi atayım her şeyi. Şuraya da bir tur keseyim. SS aşağı inmiş. ADC tek killer artık. Orası sende. ADC benim arkadaşım da. İnşallah orayı toparlar. Bak Dilara seni ultileyecek o zaten. Sen niye oraya girdin?
Toplan! Seri katil! Toplan!
Yıkıl karşımdan.
Mid birazcık oynayıp dursaydın adam keşke çok iyi olurdu.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, devam et.
Düşman katledildi.
Görüşümü ve alma da.
Eğlenceli kısım işte şimdi başlıyor.
Adamlar midde. Abi siz uyuyor musunuz? Arka taraf.
Burası işaretimle.
Alo. Toplansanıza şuraya. Vallahi bu arada oynarım.
Yıkıl karşımdan.
Çok iyi be. Hadi.
Kana susamış.
Harika oyun.
Lord'a saldırı.
Ay pardon pardon pardon.
Arkadaşın katledildi.
Tamam çıkın çıkın. Devam edelim buraya. Oyunu toparladık. Biraz oraya odaklanmak için sessiz kaldım. Güzel oyun oldu.
Ah, şu aptal bunaklarda olmasa.
Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Şurada mısın? Biri girdi sanki buraya. Ben mi yanlış gördüm? Canım da az ama oynar mıyım?
Kim olduğuma kader değil, ben karar veririm.
Oynarım. <laughs> Bak sen. Toplan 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 toplan.
İşaretimle.
Öldüm lan. Ama canım çok azdı ya. Neyse combo yaptık. Harika oyun, hiç sıkıntı yok. Bak bak hareketlere bak. Küfür ediyor falan. Oğlum ne aptal insanlar var ya. Hakikaten ne aptal insanlar var. Neyse o değil de güzel buz videosu çıkıyor. Benim şeyler... Yapma yapma. Hepsini yargılarım. Yapma. Bekleyin Allah aşkına bekle.
Beceriler bekleme süresinde.
Biraz keyfi takılmaktan kim ölmüş ki?
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Birbirimizi görüp kaçtık. Çok komikti lan.
<laughs> Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
<laughs> Toplan orta koridora toplan. Toplan buraya. Toplansanıza buraya. Aa cana bak ya.
Bizimkiler birazcık agresif yaparsa onu da alırız. Evet çok güzel. Aa çekil şuradan. Hadi ölmeyeyim.
Seri katil. Arkadaşın katledildi.
Biraz gir.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Rezillik ya.
Lord'a saldır.
Çabuk Lord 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 Lord.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan. Toplan. Takımın lordu katletti.
Güzel.
Acı bir tat bırakır.
Baba Gusion ya. Aman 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 ölme, aman ölme. Bak Freya'ya bakın. Allah aşkına Freya'ya bakın ya. Yardım yardım yardım. Ölmeyeyim. Güzel. Geriye saldır, geriye saldır. Geriye dön, geriye dön. Mesut son dönene kadar zaten. Ben şurayı açayım şöyle. Ulan yanlış şey attık. Canım çok az kaldı ya. Buraya keselim. Lord sağ kuleyi açtı. Solu açalım, gidip baskı kuralım. Şuraya kaçayım. Ah be, Saber ultisini kapattık. Sıkıntı yok, gayet güzel. Harika oyun. Harika oyun, saldır. Saldır. Al onu kanka. Süpersiniz. Harika oyun. Harika oyun. Bitir. Woohoo. Woohoo. Gayet güzel oyun oldu arkadaşlar. Elimizden geleni de yaptık. Bence gayet güzel oynadık. Kostümünü de size tanıtmış olduk. Umarım zevk almışsınızdır. Video beğenmişsinizdir. Oynadım. Umarım beğenmişsinizdir. Cidden MVP ADC kapladık herhalde. <laughs> Sıkıntı yok. Ya o alacak ya ben zaten. Süperiz. 10 numara video oldu. Kanala beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bakın like'lar geliyor. Çünkü gerçekten güzel oynadık. Kendinize iyi bakın. Hasarımıza da bakalım. %32 hasar. Sesim çatlıyor. <laughs> %32 hasar, 72k hasar. Arkadaşlar 10 numara maç oldu. Elinize sağlık.